Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kasas Suresi dördüncü sayfada beraberiz. Ve ve lemme dığında diyinde anlamda, teveccehe yöneldiğinde, gittiğinde, tilgae doğru anlamda, tilgae Medyene, Medyene doğru gittiğinde. Burası nesne olduğu için şu kısım e'li bitiyor. Burada da bir tamlama var aslında. Medyen tarafı, Medyen'in tarafı gibi. Şurasının normal Arapça kurallarında i'li bitmesi lazım. Medyen, Medyene. Ancak bu isim çekimi olmayan, yani ceri olmayan, i'li olmayan bir isim olduğu için bu şekilde nesneyken veyahut özneyken u'lu, şu şekilde nesneyken e'li, yine tümleç konumunda veyahut isim tamlamasının ikinci kelimesi iken bu şekilde e'li bitiyor. Medyene doğru yöneldiğinde gale o dedi. Ase, ase ifadesi umulur ki, olur ya anlamında. Rabbi, Rabbim, en ve asa'dan sonra hep en kullanılıyor. En, mak, mek, ması, mes anlamında. Yehdiyeni ve en ardındaki fiilin son harekesini değiştiriyor. Normalde şurası yehdi ancak enden dolayı yehdiye diye değişiyor. Yehdiyeni doğru yola ulaştırmasını, Rabbimin beni yolun doğrusuna, burada seve es-sebil derken yolun doğrusu anlamında, yine nesne olduğu için seve es-sebili şu şekilde. Medyen isminin de normalde bu şekilde i'li bitmesi lazım. Ancak o isim çekimi olmayan bir isim olduğu için e'li bitiyor. Olur ki Rabbim beni yolun doğrusuna ulaştırır dedi. Velemme dığında diğinde anlamında yine lemme verade vardığında me'e Medyene, Medyen'in suyuna vardığında, ulaştığında. Burada da yine me'e nesne olduğu için e'li. Medyen'in suyu derken isim tamlaması şurası i'li olması lazım. Ancak biraz önce söylediğimiz gibi Medyen ismi i'li olmuyor. Vecede buldu, aleyhi onun üzerinde ummeten topluluk, bir ümmet, minen nâsi insanlardan bir topluluk buldu. Min dandan demek, ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Minen nâsi. Yeskun sulayan Bir insan topluluğu buldu. Ve vecede yine buldu. Min dunihim. Min duni normalde yerine demek. Ancak min dunihim ifadesi onların gerisinde imraeteyni iki bayan, iki kadın tezuden geride duran iki bayan buldu. Gale dedi. Me hatbukume, sizin haliniz nedir? Veyahut sizin sorununuz nedir? Burada iki kişi olduğu için hatbukume, şuradaki kume bayanlardan dolayı bu şekilde. Galete o ikisi dedi. Burası yine bayan olduğu için galete şeklinde. İki erkeğin demesi durumunda gale şeklinde bir uzatma oluyordu. Burada galete o iki bayan dedi. Le neskî biz sulamayız. Hatta e kadar anlamında ve hatta ardındaki fiilin son harekesini şu şekilde e'li yapıyor. Normalde yus, yusdiru olacakken hatta'dan dolayı burası yusdira diye değişiyor. Çekilinceye kadar er-ri'a'u çobanlar geri çekilinceye kadar veya çobanlar gitmeden biz sulamayız. Ve ebune bizim babamız şeyhun şeyh yani ihtiyar, kebir büyük bir ihtiyar yani yaşlı bir ihtiyardır. Fe bunun ardından seka suladı. Lehume o ikisi için. Şurası hume o ikisi. Kume siz ikiniz şeklinde. Thumme sonra tevelle döndü. İle zilli ile e e anlamında ve ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor şu şekilde. İle zilli gölgeye çekildi veyahut gölgeye döndü. Fe bunun ardından gale dedi. Rabbi, Rabbim, inni şüphesiz ben, li için demek, me şey enzelte indirdiğin şey için, ileyye bana indirdiğin, min hayrin hayırdan indirdiğin her şey için fakir muhtacım. Burada fakirun li şeklinde bir şey için muhtaç olmak anlamında. Bu ifadenin anlamı tam olarak Rabbim şüphesiz ben bana hayırdan indireceğin her şeye muhtacım ya da indireceğin, benim için indireceğin her hayra muhtacım.
Bunun ardından yine F, C ethu geldi, ona geldi. İhdehume, İhde birisi, hume o ikisinden birisi, temşi yürüyerek, alel alestihyai utana sıkıla, haya ederek, utangaç bir şekilde gibi alestihya anlam olarak. Galet dedi, bir bayan dediği için galet, erkek gale, inne şüphesiz ebi babam yed'uke çağırıyor, davet ediyor. Li makmek için li de ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Normalde li yeczi olacakken li yecziye şeklinde şuradaki e li'den dolayı li yecziyeke seni karşılık karşılığı vermek, mükafatını vermek, ecra ücretini, ücret me sakayte, me normalde şey anlamında, me sakayte suladığın şeyin, lene bizim için suladığın şeyin karşılığını vermek için ya da bizim için sulamanın karşılığını vermek için babam seni çağırıyor, davet ediyor. Fe bunun ardından lemme dığında deyinde ce'ehu ona geldiğinde, şurada bakınız bayan ce'et, erkeğin gelmesi ce'ehu ce şeklinde ona geldiğinde ve kassa anlattığında aleyhi, kassa ale ile kullandığında birine bir şey anlatmak şeklinde, aleyhi ona anlattığında el kasas ona kasası yani o hikayeyi anlattığında, burası nesne olduğu için şu şekilde e'li bitiyor. Gale o dedi, le takaf korkma, necevte kurtuldun, min dandan demek, minel kavmi, min ardındaki ismin son harekesini il yapıyor. Minel kavmi kavimden, ez zalimin zalim bir kavimden, zalim bir topluluktan kurtuldun. Burası normalde kavmu zalimune, ancak minden dolayı şurası değişiyor. Minel kavmi ve sıfat da zalimune olmak yerine zalimine diye değişiyor. Galet dedi, ihdehume onlardan biri, ye ey anlamında, ey ebeti ya babacığım, ey babacığım, ebetis te'cirhu onu kirala, onu tut, ücretle tut, inne şüphesiz hayra en hayırlısı menistehcerte ücretle kiraladıklarının en hayırlısı El kaviyyul ve kuvvetli, emin, güvenilir olandır, emin olandır dedi. Kale dedi, inni şüphesiz ben uridu istiyorum en makmek anlamında ve ardındaki fiilin son hareketini şu şekilde e'li yapıyor. Unkihake nikahlamak, seni nikahlamak istiyorum. İhde biriyle, ihdebneteyye biriyle nikahlamak, kızlarımdan biriyle seni hateyni bu iki kızımdan, bu iki kız, iki kızdan, şurada neteyye olunca benim iki kızımdan biriyle seni nikahlamak istiyorum. Ale üzerine en bir karşılık üzerine te'curani bana ücretle çalışmana karşılık. Temaniye sekiz demek. Hicac yıl anlamında. Sekiz yıl ücretle benim için çalışmana karşılık seni kızlarımdan birini sana nikahlamak istiyorum. Seni kızlarımdan biriyle nikahlamak istiyorum. Ve bunun ardından akabinde in şart anlamında, sase anlamında etmemte tamamlarsan, aşran ona tamamlarsan, yani on yıla tamamlarsan inin karşısı f şeklinde min indik. İndik katından, bu senin katındandır. Senin senin tarafındandır. Ve me ma me olumsuzluk anlamında uridu istemiyorum. En eşukka en yine ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. En eşukka aleyk sana bir zorluk, sıkıntı çıkarmak istemem. Se acak ecek anlamında tecidu bulursun. Sete, setecidu olunca bulacaksın. Seteciduni, seteciduni seteciduni beni bulacaksın. İnşaallahu İnşaallahu Allah dilerse mines salihin beni salih kimselerden bulacaksın. Gale o dedi. Zalike bu beyni benim ile ve beynek senin arandadır.
Eyyeme, hangi, eyyemel eceleyni, iki süreden, kadaytu, hangisini tamamlarsam, bu eyyemenin karşısı f ile, yani in gibi devam ediyor. Bu f'nin kullanımı bazı mesela izlerden, emmeden, inden, bu şekilde eyyemeden sonra bu şekilde f kullandığını görüyoruz. İki süreden hangisini tamamlarsam fele udven aleyh, bana bir düşmanlık yok. Vallahu, Allah, ale, normalde üzerine demek. Me nekulu, dediğimiz, söylediğimiz şey üzerine vekil. Allah söylediğimiz şeye ya da söylemekte olduğumuza, söylemekte olduğumuz şeye vekildir şeklinde söylüyor. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.